Kızın olsa okuduğun sınıfa gönderir misin?
Yani ben kesinlikle göndermem. Çünkü e, hiç uygun bir ortam değil.
Mantıken de insani olarak da bir özgürlük değil saygısızlıktır bence. Ya orada kızımın iffetini koruyamayacağını düşünüyorum.
Çok saçma bir sistem var şu an. Şimdi günümüz insanları daha çok İslam barbarlığı diyorlar buna.
Küfredenler çok mesela. Ahlakını değiştiriyor yani.
Bunlar çok abartıyor bence.
Zaten her bir köşede torbacı dolu.
Eyüp Sultan'dayız. Sokak röportajları yapıyoruz. Geniş Açı YouTube televizyonu. Hoş geldin yanımıza kardeşim. İsim neydi?
Hoş bulduk. Ekrem Baysal.
Memnun oldum. Sana birkaç sorumuz vardı. Eğitim sistemini nasıl buluyorsunuz? Yeterli buluyor musunuz? Eğitim sistemi hakkında görüşleriniz neler?
Eğitim sisteminde ilk önce benim önemli gördüğüm bir numaralı şey öğretmenlerin mesela kaliteli olması. Devlet her önüne geleni bence öğretmen yapmamalı. Sabırlı olmalı. Onun dışında maaşları yüksek olmalı. Mesela Osmanlı döneminde olduğu gibi Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri o zamanki müderrislere bin akçe veriyormuş yanlış hatırlamıyorsam. Onun gibi böyle cazibeli, seviyesi daha yüksek bir şey olmalı diye düşünüyorum. Ondan sonra derslere mesela sadece fizik, kimya, biyoloji gibi fen ilimlerinin dışında mesela dini dersler de var tamam. Ama mesela ahlak dersi gibi birkaç şey de olabilir. Edep dersleri mesela annenin babanın yanında nasıl davranman gerekiyor? Hocana karşı nasıl davranacaksın? Sınıfındaki arkadaşlarına nasıl davranacaksın gibi güzel dersler olabilir. Bir tane mesela haftada bir tane.
Yani şu anki gençliğimizin eksiği olan bir konu yani. Terbiye, saygı, sevgi, otobüslerde anneye babaya karşı gördüğümüz kadarıyla.
Ka- katılıyorum.
Öğretmenler için de diyorsun ki öğretmenlerin geçim sıkıntısı olmamalı ki eğitimlerini güzel aktarsın, güzel eğitim versin. Doğru mu anladık?
Hayır, seviyesi yüksek tutulması gerekiyor bence. Bir de birazcık ders içeriğinden de bahsetmek istiyorum. Haftada mesela bir ya da iki tane ders olacak. Bu derslerin içeriğinde adab-ı muaşeret gibi konular olduktan sonra mesela örnek alacağımız için, örnek alabilmemiz için mesela o kadar büyük değerli şahsiyetlerimiz var tarih içerisinde Mevlana Hazretleri gibi. Bunu herkesin bildiği için söylüyorum. Yoksa yüzlerce bilim adamlarımız, velilerimiz var. Mesela bir 15 dakika, 20 dakika çocukların da etkileneceğini düşünüyorum. Çünkü ya okuyunca beni gerçekten anlayacaksınız. Olağanüstü, normal insanların yapamayacağı çok güzel şeyler başarmışlar. Mesela burada Kadı Ebu Suud Efendi var. Hemen Eyüp Sultan Hazretleri'nde.
Evet, türbesi hemen arkamızda hemen.
Ben onun mesela hayatını okumuştum. 1300 tane meseleye günde cevap verdi oluyormuş yani.
Ey maşallah. Ne demek ya 1300 tane.
Ee, biz şimdi şu anki hocaları bir kıyaslayalım yani bununla. Böyle bir şey örnek versek
Kaç yüz bilen yüz binlerce hocamız var. 1300 tane cevap ya düşünemiyoruz yani.
bir, bir gün içerisinde mesela aynen. Bugün mesela bu bu tarz örnekler vererek işte e, öğrencilerimizin örnek almasını sağlayabiliriz mesela. Onların Başarılı çalışmalarını, hayatındaki e, yaşayış tarzlarını, mesela idareci bile olsa, bir padişah bile olsa onların karşısında dik durup hiç çekinmeden doğruyu söylemesi. Bunun gibi etkileyici özelliklerini anlatırsak, yaptığı eserler, yetiştirdiği halifeler, bunun gibi şeyleri anlatırsak bir 15-20 dakika her hafta örnek alacak kişileri bence koymamız lazım önüne. Ders içeriği olarak bence bunlar olabilir diye düşünüyorum.
Çok güzel fikirlerim var. Çok teşekkür ediyoruz. Kızlı erkekli aynı sınıfta okumaları sizce nasıl? Sakıncalı buluyor musunuz?
Kızla erkekle okumak zaten dinimize sakıncalı bir şey. Ama bu zamandaki gençlerin nasıl anlatacağı ben de gerçekten bilmiyorum. Ya bir kere mantıken düşünmeye çalışalım yani. Kızla erkek okuduğu zaman benim gördüğüm kadarıyla ben İmam Hatip'te okudum da arkadaşlarımdan duyduğumu söylüyorum. Derse bence dikkatini tam veremiyor. Birbirleriyle uğraştıkları için. Mesela Abdülhakim Arvasi Hazretleri bu konuda şöyle der. Bir kadınla erkek göz göze geldiği zaman erirler diyor yani. Yani sen istemesen bile yani kendi kon Allah fıtraten böyle yaratmış yani yapacak bir şey yok.
Meyilli olduğun için.
Mantıklı davranıp bence kızla erkek ayrı okullar yapabilir. Üniversite için de mesela bu tarz şeyler yapabilir. Mesela bir isim vereyim mi?
Tabii tabii.
İhsan Şenocak Hoca, İhsan Şenocak Hoca Efendi'den duymuştum. Mesela üniversiteye gidiyor başarılı birisi ama orada gördüğü ortam yüzünden ya gözünü haramdan korumak istiyor. Elinden geleni yapıyor ama hocam diyor yani gönlüm kayıyor durduramıyorum yapacak bir şey yok. Yani mesela böyle düşünen insanlar için bir devlet erkekle kızların ayrı olduğu bir üniversite açsa bilmiyorum çok zor mu bir şey? Böyle o
Yok çok zor değil. Devlete zor değil.
ya böyle bir şey olsa bence daha güzel olur diye düşünüyorum. Ya böyle dini hassasiyeti olmayanlar diğer üniversitelerde okuyabilir. Bence yani biz bunun bir sakıncası yok. En azından bizim gibi insanlar için yani bir ayrı bir üniversite olsa bence. Eskiden olduğu gibi medrese usulü mesela yani. Güzel olabilir diye düşünüyorum.
İnşallah Rabbim o günleri de bize göstersin. Biz de tabii mücadele etmemiz lazım. E, duyurmamız lazım sesimizi.
Evet.
Biz de onun için çıktık röportajlar yapıyoruz. E, sen kızla erkekle aynı sınıflarda okumadım. İmam Hatip'te oku- okudum diyorsun ama e, senin kızın olsa e, kızla erkekli karışık bir sınıfa gönderir misin?
Ben göndermeyi göndermezdim. Gönderemezdim daha doğrusu. Çünkü ya orada kızımın iffetini koruyamayacağını düşünüyorum. Yani en fazla 5-6 ay dayanabilir. Peygamber Efendimizin bir sözü var. Arkadaşlığı anlatmak için. Eğer bir demircinin yanında otursan hiçbir şey bulaşmasa onun tozu isi bulaşır üzerine. Yani sen engelli engel olamazsın. İstersen evliya ol. Bir süre sonra illaki arkadaşların kötü olduğu için, ahlaksız olduğu için sen de hiçbir şey olmasa onların yaptığını kabulleneceksin. Normal bir şey, normal normalleşecek bu yani.
Normal gelecek. Sıralanacak.
Bu sıkıntılı bir şey bence.
Çok doğru diyorsun. Ateşle barut yan yana durmaz. Sen şimdi eğitim alıyorsun.
Ya kesinlikle.
E, yanında bir kız var.
E, kız sana meyilli, er- erkek kıza meyilli. Onun olduğu için
Hoca hoca da var. Öyle hocalar da var tabii. Şimdi sen hocayı dinlemek zorundasın ama ben öyle şeyler duydum ki yani yaz ol, yazın öğretmen mesela siyah bikini giyiyor ama üzerinde işte şeffaf bir gömlek var. Sen her şeyini göre, görebiliyorsun yani.
yani öğretmenin giymeyeceği bir kıyafet yani.
Sen orada
Bırak dışarı çıkılacak bir kıyafet değil yani. Ama öğretmen olarak o öğrencinin karşısına çıkmış.
dışarıya çıkılacak bir ya sen mesela bunu uyarsan işte sen tacizci oluyorsun, sapık oluyorsun.
Çok doğru.
İstersen gelme ya da gözünü kapat o zaman diye söylüyorlar ama yani bence bu mantıken de insani olarak da bir özgürlük değil saygısızlıktır bence. Ya ben niye bir, bir kızın göbek deliğini görmek zorundayım ki?
Çok
Çirkin, pis, iğrenç bir şey bence bu.
çok doğru. Ee, günümüzde de çoğaldı. Rabbim hidayet versin, akıl fikir versin. Başımızı kaldıramıyoruz. O dereceye geldik.
Evet.
Son sorumuz eğitim sistemi hakkındaki görüşleriniz yeterli buluyor musunuz? İlk ve orta derece okulları. Sen kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Ben üniversiteye yeni başlayacağım.
Hayırlısı inşallah.
Ee, ilkokul, ortaokul, lise hakkında birazcık konuşabilirim. Ya ilkokulda bence çok zorlamalarına gerek yok. Sonuçta kolay dersler verecek. Onun dışında dediğim gibi mesela e, evet bu edep dersleri falan e, erken yaşta öğretilmesi daha bence daha faydalı olur diye düşünüyorum. Ortaokulda yetersiz buluyorum. Yani öğrencilerin her öğrenci bence bir evliya potansiyeli var öyle söyleyeyim. Ama önemli olan işte onu yetiştirecek kişiler olması lazım.
İlk başta dediğiniz gibi e, maaşları yüksek tutup, çalışma saatlerini iyi tutup
Sınavları da zorlayacaklar böyle. Hatta hocaların ahlakına kadar her şeyini güzel bir testten geçirmeleri lazım. Ya hocalar hatta yani teneffüs olduğu zaman çocuk soru soracağı zaman başından e, salmaması lazım. Sürekli işini sevmesi lazım yani. Öyle diyebiliriz.
anlıyorum. Çok teşekkür ederiz görüşleriniz için. Yayınımıza katıldınız, bizi kırmadınız. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Son demek istediğiniz bir şey var mı?
İnşallah gayretli olalım. Şu örneği vereyim mesela. E, ileride işe gittiğimiz zaman eve yorgun argın dönsek de televizyonun karşısında oturmak yerine ya kendimiz bir vicdan azabı hissedelim de bir ilim öğrenelim ya da ya da dertli olalım ümmeti Muhammed derdi.
Dertlenelim yani.
E, e, aynen öyle. Ya da bir
Boş malayani vakit televizyonun karşısında.
mala yani vakit geçirmeyelim. En azından bir ilimle falan uğraşalım ya da dışarıda emre bil maruf nehyil anil münker yapabiliriz güzel güzel. En azından bunları dert ederek, tefekkür ederek ne yapacağımızı bir, en azından bir düşünelim yani.
Rabbim senden razı olsun kardeşim. İnşallah gençliğimizde senin şuurunda olur.
İnşallah.
Ee, bu şuurda bu gençliğe çok ihtiyacımız var. Yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet ol.
Allah'a emanet olun.
Kardeşim hoş geldiniz yayınımıza. İsim neydi?
Hoş bulduk. Asım.
Asım memnun olduk. Size birkaç sorumuz olacaktı.
Hı hı.
Eğitim sistemimizden memnun musunuz?
Eğitim sisteminden kısmen memnunum yani. Bazı eksiklikleri var ama yani e, düzeltilmesi gerekiyor o eksiklerin de.
Mesela o eksiklikler neler?
Yani birincisi şu anki eğitim sistemi Gelecekte gireceğimiz mesleklere hiç hazırlamıyor bizi yani. Şu an mesela hesap makinesiyle bulabileceğimiz işlemleri matematik dersinde öğretiyorlar bize. Ama mesela onun yerine başka yani senin diplomana falan bakmıyorlar. Senin işine e, işine yarayıp yaramayacaklarına bakıyorlar yani. Yani iş ve meslek kaza- e, kazanım dersleri olsa yani daha güzel olur diye düşünüyorum. Çünkü o işe nasıl girilir, iş konuşması nasıl yapılır, insanlarla sosyal iletişim nasıl yapılır onu anlatmaları daha önemli bence. Onu daha önemli buluyorum yani.
Yani boş bilgi var. Alanına göre, alanına göre o bilgileri yönlendirmek lazım diyoruz.
Bazıları boş yani. Evet. Hı hı.
Bir sorumuz daha var. Kızlı erkekli aynı sınıfta okumak sizce nasıl? Memnun musun bu durumdan?
Ortalama yani. O da olabilir ama yani sosyal açıdan böyle geleceğe hazırlıyor yani. Kadını, kızı me- mesela erkeklerle kızlar aynı ortamda mesela duruyorlar. Orada konuşuyorlar. Yani geleceğe hazırlanıyorlar yani. Aynı meslekte mesela kızlı erkekli meslekler de olabilir yani. Oradaki o o mesleğe yani hazırlıyor sosyal açıdan. Yani artılı eksili yönleri de var yani.
Ama dinimizce aykırı e, bayanla erkeğin aynı ortamda bulunması, ateşle barut yan yana durmaz.
Evet. Evet işte o kötü yani. E, o hazırlıyor ama onun da eksisi o yani. Artısı da bu.
Anlıyorum. Eğitim, ilk ve orta dereceli eğitim sistemimizden memnun musunuz? Nasıl sizce?
Yani ilk or, e, ya ilk ilk ilkokul yeterli buluyorum.
Yeterli mi?
Ortaokulda kötüleşmeye başlıyor. Yani lisede ise yani öğretmenleri iyi lise, lisenin öğretmenleri ama ortaokuldakini beğenmiyorum hiç. Ortaokuldaki yani çok zorlanmıştım ben ortaokulda mesela zorbalık olsun falan. Ergensin bir de mesela lisede, ortaokulda zorlanıyorsun. Ama ilkokul çok güzel. Yani ilkokulda çok güzel bilgiler veriliyor diye düşünüyorum.
Anladım.
Anaokul falan.
Ortaokul eğitimi zayıf diyorsun.
Evet. Evet.
İlk, ilkokul güzel. Lise eğitimi nasıl?
Lise eğitimi yani güzel. Güzel bence. Yani ama orada da eksileri var ama eksileri şey mesela nedir mesela? Mesela orada çok e, politik konuşmalar oluyor, tartışmalar oluyor mesela. Hocalar e, hocaları kendini anlatamayabiliyorsun mesela. Hocalar mesela seni yanlış anlayabiliyor. Se- e, Seni koca büyümüş insan olarak görüyorlar ama sen kendini hazır görmüyorsun mesela. Mesela yaptığın hatalar oluyor istemeyerek hoca seni yanlış anlayabiliyor yani. Aklıma gelen e, yani kötülükleri bunlar yani.
Anladım. Son bir sorumuz. Ee, kızın olsa okuduğun sınıfa gönderir misin?
Gönderme.
Neden?
Geleceğe hiç hazırlamıyor yani eğitim sisteminde. Eğitim sisteminde yani e, benim okuduğum sınıfta ben göndermem çünkü ahlakını değiştiriyor yani. Ahlakı kötüleştirir yani. Küfredenler çok mesela. Yani kızımın böyle küfreden birisi olmasını istemem yani. Ahlaki açıdan kötüleşmesini istemem yani.
Yani gençlerimizin ahlakı lisede çok bozuk diyebilir miyiz?
Ya evet evet e, bozuk ama Yani sadece erkeklerde değil yani kadınlarda da var ama işte normalde ben normal eğitim sistemine ben göndermek istemem çünkü ahlakını bayağı düşece- düşüreceğini düşünüyorum ben. Yani
Anladım. Çok teşekkür ederiz kardeşim yanımıza katıldığın için. Allah'a emanet ol. Son bir demek istediğim şey var mı?
beni çağırdığınız için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Kendine iyi bak. Çok sağ ol. Allah'a emanet ol. Hoş geldiniz yanıma. İsim neydi?
Hoş bulduk Muhammed.
Muhammed memnun oldum. Size birkaç sorumuz olacaktı. Eğitim sisteminden memnun musunuz? Yeterli mi sizce?
Yani bence yetersiz kesinlikle. Çok saçma bir sistem var şu an. Liseyi ben 4 yıl okuyorum. 4 yılın e, sın- sonunda e, bir sınava bağlı olmamalı bence bütün hayatımız. 4 yıl ben başarılıydım ama sınavda stres yaptım. Hiçbir şey yapamadım mesela örnek olarak. Yani yetersiz kesinlikle.
16 yıl okuyoruz yani. 16 yıl sadece 120 dakikalık bir e, sınav için diyebilir miyiz?
Evet. Yani kesinlikle öyle zaten. Çok saçma zaten. Hiç kimse kabul etmiyor zaten.
E, kızlı erkekle aynı sınıflarda okumaktan memnun musun?
Bir sakıncası yok diye düşünüyorum.
Dinimizce sakıncalı ama kızla erkeğin aynı ortamda bulunması, ateşle barut aynı yerde durmaması lazım.
Ya zaten öyle. Şimdi günümüz insanları yani dini açıdan öyle de ama şimdi günümüz insanları daha çok İslam barbarlığı diyorlar buna ama e, Batı'da da kesinlikle öyle zaten. Hristiyanlar da rahiplik öğretileri de öyle. Ayrı ayrı sınıflarda oluyor. Bence ayrı olması daha iyi. Çünkü ergenlik dönemi sonuçta kişinin aklını mantığını derse vermesi daha mümkün olmuyor kesinlikle.
Aklı, gönlü kayabiliyor. Aynı ya ba- e, kızla aynı sırada oturunca illaki dersten başka şeyler düşünebiliyorsun.
Tabii ki de öyle. Aynen öyle. Aynen.
Mesela e, son bir sorumuz olsun. Kızın olsa okuduğun sınıfa gönderir misin?
Yani ben kesinlikle göndermem. Çünkü e, hiç uygun bir ortam değil. E, çok kötü ortamlar. Yani ahlak bozukluğu çok. Bayağı çok. Şu an okulların hemen hemen tümünde öyle. Yani düzelmesi de mümkün mü? Az önce dediğiniz gibi belki ayrılırsa belki bir ihtimal var. Çünkü kişinin ahlakı e, okulda da değil dışarıda da ahlaksızlık çok. Dediğim gibi düzelmesi de zor. Zor. Bence zor.
Çok doğru. İnşallah ayrılırlar.
İnşallah.
Kız erkek ayrı bir şekilde eğitim sürdüler. Yayınımıza katıldığınız için biz teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Kaça gidiyorsunuz? Okuyor musun?
12.
12. Yani lise oluyor.
Aynen lise son.
Lisede kızla erkekle aynı sınıfta okumak e, nasıl sizce?
Güzel.
Bir sıkıntısı yok mu?
Yok ne, ne sıkıntı
Dinimizce ama iyi değil bu okuması. Dinimizce ateşle barutun aynı yerde durması sıkıntılı.
Bunu biz şey yapamayız ki.
Yok hani fi-
Benim
İmam Hatip'e git.
fikir.
yani benim fikrimce nor- bence normal bir şey.
Bir sıkıntı yok diyorsun.
Çünkü kadınla erkek aynı yani bence. Ayrı tutmaması gerekiyor.
Abi lisedekinden sapıtmış ya. Kızlar sapıtmış.
Neden sapıtmış?
Allah çarpsın. Yok abi olmaz yani.
Şimdi
Temizleri var da yok. Meslektekiler al.
sıkıntı.
Aynen.
Sana o zaman bir soru soracağım şimdi. Senin kızın olsa okuduğun sınıfa gönderir misin?
Gönderirim.
Bir, bir sıkıntı yok yani.
Okuduğun sınıfa.
Okuduğum sınıfa.
Mesleğe gönderir misin? Halbuki mesleğe.
Benim okuduğum.
Abi gitsin ya. Görsün yani bence.
Bir sıkıntı yok diyorsun.
Aynen o, o yani görsün bence de görsün yani.
Görsün ya.
Doğal karşılarım ben. Görsün.
Tamam sıkıntı yok diyorsun. Sana soralım kardeşim. Ee, şu anki eğitim sisteminden memnun musun?
Değilim abi.
Neden değilsin?
Abi şimdi bir Almanya'daki eğitim sistemine bak bir de bizim ülkedeki eğitim sistemine bak. Adam orada ne yapıyor biz burada ne yapıyoruz? Adam orada tablet dağıtıyor biz burada çürük masalarda ders işliyoruz.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Ben e, lise yeni geçtim abi.
Liseye yeni geçtin.
Aynen.
Ee, kadın, e, bayan, erkek aynı sınıfta okumaktan memnun musun? Sizce nasıl?
Ben memnunum abi. Güzel abi.
Aynı soruyu da sana soruyorum. Kızın olsa okuduğun sınıfa gönderir misin?
Yollamam abi.
Neden yollamazsın?
Abi ortalık çapulcu kaynıyor. Yani şimdi gençlik kötüye gidiyor abi. Kimin ne yapacağı belli olmaz ki. Ama bizde öyle bir gençlik olmadı. Ben yani ben kendim şahsen öyle bir şey olmadığım için ben memnunum yani kız erkeğin aynı şey olmuş.
Dinimize aykırı ama sen memnunsun.
Aynen abi.
Tamam kardeşim sen çok güzel demin konuşmuştun. Ee, eğitim sistemimiz hakkında ne düşünüyorsun?
Abi ben bir şey düşünmüyorum. Eğitim sistemi cidden çok kötü.
Neden kötü?
Abi baştakiler görmüyorum abi. Eğitim Bakanlığı görmüyor musun?
Eğitim Bakanı'nı beğenmiyorsun.
Aynen.
Ne yapılsa ne yapılsa düzelir?
Geçenki daha iyiydi abi. Geçenki neydi? Geçenki gelsin ya. Öbürkü gelsin. Neydi onun ismi? Ha Ziya Selçuk gelsin abi adam ya.
Ziya Selçuk. O devamlı tatil mi veriyordu <laughs> ondan mı? Kızlı erkekle aynı sınıfta okumaktan
Yok abi olmaz. Ben memnun değilim.
dinimize de aykırı zaten.
Aynen.
Sana da sorayım aynı soruyu. Ee, senin kızın olsa okuduğun
Ben yok göndermem abi. Ben okula bile göndermeyeceğim kızımı.
hafızlık.
Hocam bence ya.
Ben koleje göndereceğim.
Biraz
Neden abartıyorlar?
Ben koleje göndereceğim abi.
abartıyorlar ya. Tamam erkekler var da yani kız kendini koruduktan sonra kendi onlara şey yapmadıktan sonra fırsat vermedikten sonra erkeklerin elinde hiçbir şey olmaz ki zaten. Bunlar çok abartıyor bence.
Ama dinimizce aykırı o boyutu da düşünüyordur.
Ha, ona bil- onu bilemem.
Abi benim babam beş vakit namaz kılıyor.
Allah kabul etsin.
Eyvallah abi. Ben de kılıyorum abi.
Allah kabul etsin maşallah. Ee, sana birkaç soru daha soralım. Ee, eğitim sistemi yeterli mi şu anda?
Yetersiz abi.
Ne yapmamız lazım?
Abi ne bileyim abi bir şeyler yapsınlar da düzeltsinler abi şu şeyi ya.
Bunu biz
Kaça gidiyorsun?
Ben ona geçtim.
düşünmememiz lazım bence.
Ona geçtin. Yani lise 2, 2 mi oluyor?
İki iki.
Rabbim tamamlamayı nasip etsin inşallah.
Amin.
Evet kardeşim sana soralım. Eğitim sisteminden memnun musun?
Değilim abi. Çok kötü.
Neden kötü?
Ya abi ya bize bu röportajı yaptıracak kadar düştülerse yani <laughs> yani bizim fikirlerimizi alıp bir yola çıkmaya çalışıyorlarsa zaten kötü olmamış mıdır abi?
Ne ne?
Evet yani eğitim sistemi kötü ki biz bu soruları sokağa çıkıp size soruyoruz.
Abi bunun ağzına düştüyse zaten kötüdür.
Aynen abi.
Ee, sana sorayım. Kızlı erkekli e, aynı sınıfta okumak sence sakıncalı mı?
Sakıncalı abi niye olmasın ki? Kimin ne yapacağı belli olmuyor bu zamanda. Zaten gitgide kötüye gidiyoruz. Herkes öyle. Bence olmasın abi. Ayırsınlar.
Sana da soralım. e, kızın olsa okuduğun sınıfa gönderir misin?
Yok abi.
Yok abi.
Neden göndermezsin?
Ya abi e, ortalık zaten <laughs> olmuş her, her yer kaynıyor. Her köşede bizim Yeşilpınar'da oturuyoruz abi. Yeşilpınar'da zaten her bir köşede şey dolu abi. Polisi arıyoruz, çağırıyoruz. Gelen yok, giden yok. Her yer dolu abi. Niye gönderelim ki?
Anlıyorum. Çok teşekkür ederim. Bu kardeşimize de soralım. Eğitim sisteminden memnun musun?
Abi vallahi hepimizin cevabı aynı olur ya.
Memnun değilsin.
Güzel değil.
Sana da soralım. Kızın olsa okuduğun sınıfa gönderir misin?
Göndermem abi.
Kızla erkekli aynı sınıfta okumaktan memnun musun? Ayrılsa daha mı iyi olur eğitim için?
Yo, bana göre birleşik olması daha güzel. Yani benim için fark etmez ama çocuğum olsa göndermem.
Anlıyorum. Eğitim sistemimiz hakkında görüşleriniz neler dedin? Şu olsa güzel olur dediğin bir şey var mı?
Aa vallahi böyle giderse güzel olacak bir şey kalmaz bana göre.
Çok teşekkür ederiz. Kardeşlerim çok teşekkür ederiz. Eğitim sistemini beğeniyor musunuz? Eğitim sistemi yeterli mi şu anki eğitim sistemimiz?
Valla e, bir yeterli yetersiz de var. Hani ne diyelim? Ben erkek bayan istemiyorum. Tek erkek olsa bir şeyde daha iyi olur bence. Yani Müslümanlara öyle yakışır. Siz nasıl biliyorsunuz ama ben öyle biliyorum.
Evet abicim bir, bir sonraki sorumuzda zaten kızlı erkekli aynı sınıflarda okumasını nasıl düşünüyorsunuz?
Evet.
Fikriniz neydi? Dinimize de zaten aykırı.
Evet.
E, ateşle barutun aynı yerde durması sıkıntılı.
Durmaz sıkıntılı evet.
Onun için e, biz de aynı görüşteyiz.
Evet.
E, inşallah en kısa zamanda erkekli kızlı sınıflar değil de ayrı ayrı sınıflarımız olur.
Biz ayrı, ayrılır A- olur inşallah. Biz de temennimiz o.
İnşallah abicim.
Allah teşekkür ederim.
İnşallah abicim.
Allah razı olsun sizden.
Amin abicim. Birkaç sorumuz daha olacaktı abim.
Buyurun.
Şu anki eğitim sistemini yeterli buluyor musunuz abi? Eğitim müfredatımız nasıl?
Hiç değil. Bulmuyorum hani ben. Eğitim hani bulmuyorum. Yani erkekli erkek ayrılırsa olur olur. Çok güzel olur. Dinimize karşı da. Ama bayan kız olduğu zaman görüyoruz filmlerde, şeylerde, dizilerde her şeyi görüyoruz aç açık. Bence sakıncalı.
Evet abicim. Şu anki gençliğimizi nasıl görüyorsunuz ahlaki yönden?
Bence e, yani ahlaki oradan hiç iyi görmüyorum ben. Çünkü anne babayı artık gençler tanımıyor. Bir giriyoruz büyüğüne karşı saygı yok. Ben çocuklarımla bile söylüyorum hani bunu. Bir eve girdiği zaman baba ayağa kalkması lazım. Eskiden biz öyleydik. Bir büyük girdiği zaman ayağa kalkardık. Hiç. Onlar bir şey demeden içeri giremezdik. Har- yani eskiler öyleydi. Şimdi ama çok değişti. Şimdi gençlerden hiç memnun değilim ben.
Evet abicim maalesef ki saygı e, kalmadı.
Yok hiç hiç kalmadı ben.
E, gör, görüntü Eyüp Sultan'dayız.
Hani
Kafamızı kaldıramıyoruz abicim. E, görüyorsun ortamı.
evet evet görüyorum bak şu görüyorsun. Eyüp Sultan'da böyle yürümek, görmek nasıldı ben bilmiyorum. İnanamıyorum ben. Şimdiye kadar eskiden böyle değildi. 30 sene önce burası nasıl bir yerdi siz de bilirsiniz.
Ama şimdi yok.
Edep ayağa kalktı abim.
Evet.
Rabbim ne diyeyim eski günlerimizi, eski özümüze dönmemizi nasip eylesin inşallah.
Allah inşallah. Allah nasip etsin. Amin. Amin.
Abi, son bir demek istediğim bir şey var mıydı abim?
Cümlemize nasip etsin. Allah razı Yok. Allah razı olsun sizden. Te- Çok teşekkür ederim. Devrekenden size saygılar.
Abicim biz teşekkür ederiz. Tekrardan hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Sağ ol.
Ee, yayınımıza katıldınız. Bizi kırmadınız. Çok teşekkür ederiz abicim.
Rica ederim. Teşekkür ederim. Allah razı olsun size.
Sizden de abicim. Hayırlı günler.
İyi günler.
Eğitim sistemi ile alakalı görüşleriniz nelerdir? Eğitim sisteminizi beğeniyor musunuz? Yeterli buluyor musunuz?
E, vallahi eğitim sistemi sürekli değişiyor. E, maalesef her gelen bakan sürekli değiştirdi. Bir de ezbere dayalı. Hani ya çevremdeki çocuklara bakıyorum, gençliğe bakıyorum. Hani gerçekten hani iyi değil ya. Hani gerçekten hani ben beğenmiyorum, bilmiyorum hani iyi değil. Bence iyi.
Yeterli görmüyorsunuz yani.
Yok yok görmüyorum, görmüyorum.
Bu e, erkek e, bayan aynı ortamda okuması sizce nasıl? Doğru mu?
Ya bu konu şöyle şimdi mesela eskiden kız liseleri vardı. Varmış daha doğrusu mesela o Cumhuriyet'in ilk yıllarında da hatta. Ama bunu hatta bir ara dile getirdiler hani ayrı olması da hani bir kesim buna çok karşı çıktı. Hani aslında bizler dindar bir toplumuz. Hani devamlı mesela Cum- Cumhurbaşkanımız da söylüyor %90'ı Müslüman olan bir ülkeyiz. Hani keşke ayrı olsa daha iyi olur bence. Bilmiyorum hani tabii herkesin görüşü farklı ama bence bu şekilde daha iyi olur. Hani kız erkek ayrı olsa. Hani en azından belli bir yaştan sonra ben bu şekilde düşünüyorum.
Çok doğru diyorsunuz abi. Çünkü e, ateşle barut bir arada durmaz. Dinimizce de bayanla erkeğin aynı ortamda bulunması e, caiz değil. Şimdi kız erkek aynı ortamda aynı sınıfta okuyorlar. Erkek kıza meyilli, kız erkeğe meyilli olduğu için eğitim kalitesi de buna göre düşmüş oluyor. E, bu eğitim sistemimiz e, sizce yeterli mi? Bu görüşleriniz nelerdir? Mesela ne yapılması lazım? E, yeterliyse, yeterliyse neden yeterli?
Ya şu anda e, ben şu konuda şikayetçiyim. Han- Hani bu her gelen Milli Eğitim Bakanı mesela sürekli değiştirdi, müfredatı değiştirdi, sürekli değiştirdi. Bir de ben duyduğum kadarıyla ezbere dayalı bir sistemmiş. Hatta ben kendimden de biliyorum. Eskiden biz de sürekli ezber yapardık. Hani e, iki yeğenim vardı hatta onlar e, sürekli gitmek istemiyordu okula. Sürekli hani kaçıyorlardı. Bir şekilde bir bahane vuruyorlardı. Hani sıkılıyorlardı. Ya bence birçok şeyin değişmesi lazım. Hani yetersiz bence yetersiz.
Çok doğru abi. Gençliğimizi nasıl buluyorsunuz?
Ya, ge- ya gençliğimiz e, sürekli mesela teknolojiyi bahane ediyorlar işte.
Ahlaki yönden.
Yeni nesil, Z kuşağı diyorlar ya da teknoloji diyorlar. Hani bu yüzden gençliğin bozulduğunu söylüyorlar ama anne babalara büyük iş düşüyor hani özellikle Hani keşke e, dindar bir kesim yetiştirseler mesela birçok kesim yine buna karşı çıkıyor. Aslında bunda kötü bir şey yok.
Dinden uzak yaşıyorlar.
Mesela bir Hristiyan, bir Yahudi bile kendi çocuklarını dindar bir insan olarak yetiştirmeye çalışıyorlar. Mesela biz de Müslümanız. Keşke mesela din eğitimi daha güzel olmalı. Hani bunlarda da çok eksiklikler var.
Çok doğru. Rabbim bu eksiklikleri tamamlamayı nasip etsin inşallah.
İnşallah.
Yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Son demek istediğiniz bir şey var mı?
Umarım her şey iyi olur. Böyle diyelim.
İnşallah abicim. Çok teşekkür ederiz. Hayırlı günler diliyoruz.